Endişe, belirsiz bir geleceğin gelmesinden dolayı korkmak olabileceği gibi belirli bir geçmişi bırakmak istememekten dolayı da olabilir. Bu sebeple endişe hem gelecek hem de geçmişin kapısında bekleyen flu bir gardiyana benzer. Görünmezdir, lakin tarafımızca ona gelişi güzel de olsa bir beden biçilir. Sonuçta insan çoğunlukla görsel düşünen bir varlıktır ve görselleştiremediği birçok şeyden ziyadesiyle korkar. Zaman zaman endişelerin daha da fazla artması ise bu soyut gardiyanın modayı takip ederek çok sık kıyafetlerini değiştirmesi yüzündendir. Dikkat ederseniz endişe anlarında bu iki zaman boyutu birbirine karışmaya müsaittir. En çok korktukları zaman ise şimdi, yani anda deneyimlenen yaşamdır. Peki şimdi nerede başlar ve nerede biter? Aslına bakarsanız şimdi hem geçmişi hem de geleceği içine alan ve zamanın en uzun halini anlatan kısmıdır da diyebiliriz. Fakat zihnimiz bir bütünü algılarken onu parçalara ayırıp tabiri caizse küçük lokmalar halinde sindirmeyi sever. Bunu yaparken de zamansal kategorilerini ayırmaktan hoşlanır. Büyük bir şimdinin içinde insan zihni neden sonuç ilişkisi kuramaz. Soyutlama becerisi kazanamaz. Mevcut bilgiyi işleyip tekrar kullanmak için geriye çağırıp hatırlayamaz. Onun için günümüzde safsata üreten bir motivasyon cümlesi olarak satılan "şimdi de kal, anda kal" sloganik deyimleri pek de mümkün değildir. Dediğim gibi insanın an hali serap gibidir. O küçük zaman esnasında sadece hayatı deneyimler. Zaten akabinde zihni düşünceler üretmeye başlar. Ve düşüncelerin başlamasıyla birlikte daha önce oluşturulan katalogları birer birer açarak, yani gerek anı belleğinde kayıtlı olan geçmişe dair örnek veya modelleri, gerekse geleceğe dair olasılık beyanlarını işin içine karıştırmak zorunda kalır. Tedirgin eden veya tekrar edilebilirlik oranı yüksek geçmiş bir yaşantı ya da evham olasılığı ağır basan bir gelecek hayali, kişilerde endişe boyutunu artıran önemli faktörlerdendir. Görüldüğü gibi bu iki zaman aralığı da belirsizliğin ağır basmasına, sorunsalı yanlış anlayıp öyle davranmamıza neden olabilir. Bir olayın, olgunun, durumun şimdi de değerlendirmesi söz konusu değildir. Gerçekte değerlendirilmek istenen yakın geçmişteki sizin bakış açısıdır. Ya da ufku belirsiz ve her an değişebilecek bir gelecek tasavvuru.
Yukarıda da söylediğim gibi zamanın şimdi hali bir üst akıl gibi bizi eleştirmez, yargılamaz, mevcut otoriteye uymamız için bizi zorlamaz veya bizi çevremize ya da kendimize irrasyonel davranmamız için içgüdüsel bir güdüye hapsetmez. Şimdi hali o anda en biz olma halidir. İçinde bulunduğu zamandan başka diğerlerine en nötr olduğu zamanın kendilik hali. Endişelenme, evhamlanma bu zamanın kapsama alanı dışındadır. Aslına bakarsanız dışımızdaki doğayla içimizdeki bizim en uyumlu olduğu, en az sorun çıkaran ve en çok keyif aldığı zamandır şimdiki zaman. Gelin isterseniz şimdi halinin yakın geçmiş ve gelecek hallerine bir göz atalım. Önce yakın geçmişe bakalım ve bunu yaparken de biz insanlar için kısacık zamanlardan olan saniyelerden destek alalım. Anda deneyimlenen olayın 3 saniye öncesine gidelim ilk önce ve bunu yaparken incecik kumları olan bir sahili ve gözlerimizin önünde masmavi ve pırıl pırıl bir denizi hayal edelim. Ciğerlerinize dolan o eşsiz tuzlu deniz kokusunu hissedebildiniz mi? Peki ya ellerinizin ve ayaklarınızın gömüldüğü kum yığınını? Gözlerinizle gökyüzündeki martıya selam vermeye ne dersiniz? Suyun medceziri ile oluşan ve duyulan şıkırtı kulaklarınıza ulaştı mı? Güneş nasıl da güzel parlıyor, öyle değil mi? Hadi kabul edin. Kendinizi bu manzaranın bir parçası olduğunuzu hissettiniz, öyle değil mi? İşte böylesi bir andır şimdiki zaman. Ya 3 saniye önce parmağınıza bir kıymık batsaydı ne olurdu? Sizce yine aynı duyguları hissedebilecek miydiniz? Sanırım cevabınız hayır olacaktır. Zira tüm bu güzel duyguları ve muhteşem manzarayı artık yaşamıyor, sadece elinizdeki kıymığın acısını düşünüp 3 saniye önceki geçmişinize lanet okuyor olurdunuz. Allah belasını versin şu kıymığın. Tam da batacak zamanı buldu. İsterseniz zamanı 3 saniye ileri alalım. Yani o harikulade şimdiden 3 saniye sonrasına. Sizce 3 saniye sonraki geleceğinizde düşünceleriniz ne kadar değişebilir? Ve o kısa 3 saniye sonraki sizle manzaranın ortasında doğayla bütünleşmiş kişi aynı kişi midir? Birçok kişi bu sorulara elbette başka kim olabilir ki? Hepsi de benim tabii ki diye cevaplardı sanırım. Lakin o sonraki 3 saniye dünya ile kendisi arasındaki sınırları kaldıran kişi olamayacaktır. Parmağa batan kıymık hadisesine dönecek olursak, kişi kendisini lanet sarmalından çıkartıp hüküm safhasına sokacaktır. Ve şöyle cümleler kurabilir. Zaten buraya gelen de kabahat. Ne işin var senin sahilde?
Bir 3 saniye sonra yargılama başlar. Tatil senin neyine? Otur evinde. Git gel işine. Süreyi biraz daha ileriye götürürsek, yani şimdiki halden 24 saniye sonrasına kurgularla baş başa kalır. Aslında ben buraya gelmeyi hiç istememiştim. Hep o falancanın yüzünden geldi başıma bu işler. Peki süreyi bir 15-20 saniye daha ileri alırsak ne olur? Böylece kahramanımız kendini duygusallık mecrasında bulacaktır. Bilindiği gibi işin içine duygular girdiğinde zaman döngüsü bir anda yönünü geçmişe çevirir. Bu durumda takdir edersiniz ki kişinin kendini daha endişeli hissetmesine sebep olacaktır. Kim bilir, belki de şöyle şeyler söylemesine veya düşünmesine bile neden olabilir. Kendime çok kızıyorum. Tıpkı 10 yaşındayken gittiğimiz okul gezisinde yerdeki cam parçası yüzünden ayağımın kesildiği günkü gibi. Tamam, kabul ediyorum. Bu podcast'te çok fazla olumsuzluk ürettim. Durun, ileriye bir 15 saniye daha gidelim ve 60 saniyeyi dolduralım. Peki ne mi olacak? Artık içgüdülerimizin bizi kontrol etmesini durdurabiliriz. Zira yaşadığımız şimdinin üzerinden tam bir dakika geçti. Nihayet düşünsel ve doğru kararlar verebiliriz. Ne olmuş yani? Altı üstü minicik bir kıymık. Şu hissettiklerimin yanında bana ne kadar acı verebilir ki? Bizler küçücük olayları kısacık zamanlarda kocaman yapabilir, içinden çıkılmazmış gibi hissedebiliriz. Ya da 60 saniye hiçbir tepki vermeyip düşüncelerimizi kontrol altına alabilir ve içinde bulunduğumuz anın tadını çıkarıp hiçbir şey olmamış gibi davranarak şimdilik halimizi daha da genişletebiliriz. 60 saniye insan hayatında pek fazla uzun bir zaman değildir. Ama düşünce zamanda hayatınızı daha güzel geçirmenize yetecek kadar uzundur. Başka bir podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.